Dijitalleşmenin müşteri beklentilerini yeniden şekillendirdiği günümüzde firmaların çözüm ve hizmetlerini kesintisiz sunabilmesi yalnızca operasyonel başarı değil, aynı zamanda pazar konumlarını koruma ve sürdürülebilir büyüme hedeflerini gerçekleştirme açısından da kritik bir gereklilik haline gelmiştir. Bu bağlamda şirketlerin teknoloji altyapılarını iş sürekliliği odaklı çözüm mimarileriyle yeniden yapılandırması tercihten öte marka itibarı ve rekabet avantajını sürdürülebilir kılmak adına stratejik bir zorunluluğa dönüşmüştür. Doğal afetler ve beklenmedik olaylar karşısında kesintisiz hizmet kabiliyeti kazanmak için firmaların kapsamlı iş sürekliliği politikaları, proaktif risk senaryoları ve olağanüstü durum yönetimi süreçlerini kurumsal düzeyde yapılandırması büyük önem taşıyor. Bu noktada sıfırdan olağanüstü durum merkezi altyapıların kurulması ya da bu alanda profesyonel çözüm sağlayıcılarla işbirliği yapılması firmalara operasyonel direnç kazandırmanın yanı sıra müşteri güvenini kazanma, regülasyon uyumunu sürdürme ve uzun vadeli rekabet avantajı elde etme hedeflerini hayata geçirme aşamasında da belirleyici rol oynuyor. Payten'in temel misyonu yalnızca yüksek kaliteli, regülasyonlarla uyumlu ödeme ve fintech çözümleri sunmak değildir. Aynı zamanda müşterilerimizin her koşulda hizmet sürekliliğini garanti altına alarak olası risklere karşı maksimum iş güvencesi sağlıyoruz. Fintechleşme yolculuğundaki bankalara, hizmet portföyünü genişletmek isteyen e-para ve ödeme kuruluşlarına ve kendi finansal altyapısını kontrol altında tutmak isteyen kurumlar için geliştirdiğimiz Fintech Suite, ödeme orkestrasyonu çözümümüz Payten Payment Gateway, bankalara yönelik sanal P O S altyapımız Nestpay Torus, kurum ve işletmelere düşük maliyetle yüksek verimlilik sunarken Merkez Bankası faaliyet onaylı ödeme kuruluşumuz Paratika çözümleri Payten Olağanüstü Durum Merkezi hizmetlerimizle daha da güçleniyor. Bu çözüm doğal afetler veya uzun süreli sistem kesintileri gibi durumlarda müşterilerimize sunduğumuz fintech ve ödeme süreçlerinin devamlılığını sağlayarak kurumlara düşük maliyetle yüksek erişilebilirlik ve müşteri memnuniyeti sağlıyor. Payten'in O D M hizmetlerinin konumlandırılması için Ankara'da bir veri merkezini tercih ettik. Diğer çözümlerimizle birlikte uygulamalarımız ve veriler bu lokasyonda yedekleniyor. Bilindiği üzere Türkiye fay hattının haritasına göre Ankara üçüncü ve dördüncü derece deprem bölgesi kuşağında yer alıyor. Şehrin deprem açısından diğer sanayi şehirlerine kıyasla daha güvenli bir bölgede bulunması ve bunun yanında şirketimizin uluslararası sertifikasyonlara sahip olması hizmetlerimizin güvenilirliğini ve sürekliliğini destekleyen en önemli unsurlardır. Hem Payten hem de Paratika olarak bilgi güvenliği ve iş sürekliliği konularında en yüksek standartları benimsiyoruz. I S O Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi ve I S O İş Sürekliliği Yönetim Sistemi sertifikalarımızı sürekli güncelleyerek müşterilerimize ve paydaşlarımıza sunduğumuz çözüm ve hizmetlere ilişkin tüm iş süreçlerimizi en ileri seviyeye taşıyoruz. Bu sertifikalar hizmetlerimizin uluslararası standartlara uygunluğu ve güvenilirliğini teyit ediyor.
Özetle günümüzde hızla gelişen dijital ödeme teknolojileri iş yapış modellerini ve aynı zamanda müşteri beklentilerini köklü bir biçimde yeniden tanımlarken nakdin yerini alan temassız kartlar, dijital cüzdanlar, link, Q R ve biyometrik doğrulama temelli ödemeler hız, güvenlik ve erişilebilirlik ekseninde yeni bir standart oluştururken asıl kritik konu artık şu: siz bir fintech kuruluşu olarak dönüşüm yolculuğunun neresindesiniz? Biz Payten olarak bu soruyu her gün kendimize soruyor. Çözüm portföyümüzü nasıl daha fazla optimize edebiliriz? Müşterilerimizin gelişen ihtiyaçlarına nasıl proaktif yanıtlar üretebiliriz? Aynı zamanda inovasyon odaklı, stratejik ve sürdürülebilir adımlar atıyoruz. Bu kapsamda yirmi beş yılı aşkın Ar-Ge deneyimimizle sürdürülebilir bir mimariyle geliştirdiğimiz entegre çözüm setlerimiz, güvenlik ve iş sürekliliği stratejilerimizle müşterilerimiz olan bankalar, ödeme ve e-para kuruluşları, acquire firmalar, Fortune beş yüz şirketlerinden holding yapılarına, girişimlerden KOBİ'lere kadar her segmentten firmayı sadece bugünün ihtiyaçlarına değil, aynı zamanda gelecekteki finansal ve operasyonel zorluklara karşı da dayanıklı hale gelmelerini sağlamak üzere özveriyle çalışıyoruz.